Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan koronavirüs aşısı ve yasaklanan yılbaşı kutlamalarına ilişkin açıklamada bulundu. Erdoğan, otel ve villalarda partilere izin verilmeyecek dedi.
İşte ilk etapta yani Çin'den gelecek olan anlaşmamız elli milyon. Ama ilk etapta bir dört buçuk milyon malum gelecek. Tabii bütün bunları da belli bir takvim ki öncelikle sağlık elemanlarımız olmak üzere bu aşılama sürecini başlatacağız. Aşı geldiğinde biz de tüm arkadaşlarımızla birlikte aşıyı olacağız ve temennimiz, duamız odur ki inşallah bununla birlikte bu koronavirüs belasına karşı mücadelemizi en güzel şekilde, en başarılı şekilde verelim. Bir defa bu tür partiler otellerde olsun, villalarda, şurada burada olsun. Yani bütün güvenlik güçlerimiz her türlü tedbiri alacak. Bunlara müsaade etmemiz mümkün değil. Yani istihbaratımız nerede bu tür şeyler olduğunu görür, tespit ederse oralara gerekli operasyonu yapar. Çünkü bizim için insanımızın hayatı her şeyin ötesindedir. Bu tür şeylere de fırsat vermeye niyetimiz yok. Başta İçişleri Bakanlığımız olmak üzere istihbaratımız her türlü tedbiri alarak bu işlerin üzerine gidecek. Bundan kimsenin endişesi olmasın.